لما بدا يتفنى لما بدا يتفنى هبي جمال فتنا أمر ما بله وسلنا غصن تناهي نمال لما بدا يتفنى.
Ne kadar güzel sesin varmış. Ne kadar güzel şarkı söylüyorsun.
Arkadaşlarım bana Bülbül derdi Beyrut'ta. Beyrut'tan haber var mı?
Düşünme artık. Hepsi geride kaldı. Seni burada kimse bulamaz. Güvendesin.
Ablan sabah nasıl tanıştığımızı sordu. Babamı ziyarete geldiğinde tanıştık dedim. Bunun bir aşk evliliği olduğunu sanıyorlar.
Öyle olduğunu bilecekler. Bak, bu evliliğin gerçekliğine inandırmak zorundayız herkese. Yoksa bu adada seni de Ömer'i de tutmam çok zor olacak.
Yani evli olacağız ama aslında...
İsra, sana söz veriyorum. Bana babandan emanet olduğunu asla unutmayacağım. Ve seni daima koruyacağım. Bana güvenebilirsin. Bu seninle benim sırrım olacak.
Peki ya sonra?
İsra Nasir. Pardon. İsra Adabeyli. İsra Adabeyli kimdir? Neler yapar? Nasıl biridir?
Babam hep keçi gibi inatçı olduğumu söylerdi. Belki bazen takıntılı. Çok sevmelerin insanısın sen kızım derdi. Böylesine her şeyi coşkuyla sevmek iyi değildir. Çünkü böyle sevmek her yüreğe verilmemiştir. Üzülürsün. Çiçekleri severim. Her kadın gibi. Sonra küçüklüğümden beri prenses olduğumu hayal ederdim. Her küçük kız gibi. Bu yüzden masalları hep çok sevdim. Hatta kendimi bildim bileli masallarımı uydururum. Güzel de anlatırım. Şarkı söylemeyi severim, dans etmeyi. Ama bunların hepsi eski hayatımda kaldı. Artık o kadar uzak ki.
Peki sana bu kadar uzak olduğunu düşündüren ne?
İsmail bu.
Bu gece başımda bir tutku var. Bu gece başımda bir nur var. Bu gece gene göğün zirvesindeyim. Yıldızlarla bir sırrım var. Ve bu gece bambaşka bir alemdeyim.
امشب در سر شوری دارم، امشب در دل نوری دارم، باز امشب در اوج آسمانم، باشد رازی با ستارگانم. امشب یک سر شوق و شورم، از این عالم گویی دورم. از شادی پرگیرم که رسم به فلک، سرود هستی خوانم در بر حور و ملک. در آسمان ها غوغا فکنم، سبو بریزم ساغر شکنم. امشب یک سر شوق و شورم، از این عالم گویی دورم.